Yok, bir tane hapına dahi destek yok. Ben ne yapayım arkadaşlar? Hangi canı feryat edeceğimi şaşırdım. Ondan sonra çürük e, dişleri varsa çocuğun, hocamız en son temizlenmesi gerekiyor demişti, iki bin T L. E, boğazdaki çürümeyi tetikleyen e, dişi varsa çekimine karar verilecekti. Allah aşkına niye duymuyorsunuz ya? Ne olur arkadaşlar, bakın bu çocuğum acı içinde kaldı. Allah'tan korkun. Merhamet edin, gerçekten pes edeceğim. Hangi cana yetişeceğimi şaşırdım. Sokakta besleme bölgemde yine viral ölmek üzere olan çocuklar var. Anne kedimiz bir yanda ameliyatını yaptırdım. Arkadaşlar akciğerleri bitmiş durumdaydı. O çocuk da bir nefes almak için Allah'a yalvarıyor. Görmüyor musunuz ya? Ne olur arkadaşlar, zerre olsun destek olun. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın.